Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden tayyiben mubâreken fî cezilen cemilen daimen bidevâm mülkillah. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina hadîne ilallah, dâ'ine ilallah, şefîne indallah, Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi imanlarımızı hakiki kamil eyle, ibadetlerimizi daimi ve makbul eyle, salih ameller yapmaya muvaffak eyle, kötü amellerden bizleri mahfuz ve beri eyle ya Rabbi. Ayıplarımızı, kusurlarımızı Settar isminle ört ya Rabbi. Birbirlerimizin ayıplarını, kusurlarını ya Rabbi ortaya çıkarmaktan, araştırmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi her birlerimizin aile yaşantısını İslam'e eyle. Aile içi fertler birbirinden razı eyle. Aralarında kırgınlık, dargınlık olan aileler arasında sevgi, sulh, birlik, beraberlik nasip eyle. Evlatlarımızı salih saliha eyle. Onlara abdestli, namazlı, Kur'anlı sohbetli eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onları analarına, babalarına itaatkar eyle. Vatanına, milletine, bayrağına saygılı eyle ya Rabbi. Nefsini şeytan tuzağına düşmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi ashab-ı kiram nasıl ki imanın en üst derecelerine ulaştılarsa, Ya Rabbi bizler de bizlerin de imanı en üst derecelere ulaştırabilen kullarından eyle ya Rabbi. İmanımızı kuvvetli eyle ya Rabbi. Kuvvetli en üst derecede, en üst seviyede bir iman nasip eyle bizlere ya Rabbi. Ya Rabbi sen kitabın Kur'an-ı Kerim'de buyuruyorsun ki اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ Onlar gayba iman ederler. Yani görmedikleri halde iman ederler buyuruyorsun ya Rabbi. Senin Habibinin ümmetinde gayba ilk iman edenler onun ashabıydı ya Rabbi. O ashab-ı kiram ki seni görmedikleri halde sana iman ettiler. Cenneti cehennemi görmeden iman ettiler. Hesabı, mizanı, sıratı, haşrı, neşri görmeden iman ettiler ya Rabbi. Ya Rabbi sen onlara kerem ettin, onlara acıdın, fetihler lütfettin, zaferler nasip ettin ya Rabbi. Ya Rabbi Habibinin bugünkü ümmeti olarak bizler de ya Rabbi seni görmeden iman ettik. Cenneti cehennemi görmeden iman ettik. Haşrı, neşri, sıratı, mizanı, hesabı görmeden iman ettik ya Rabbi. Bizler senin Habibini dahi görmedik ya Rabbi, iman ettik. Biz o Habibinin ya Rabbi mucizelerine şahit olamadık. O vahyin inişine şahit olmadık ya Rabbi. Bizler gayb olan gayba iman ettik ya Rabbi. Ya Rabbi bu ümmete de kerem eder misin? Acır mısın? Bizlere de fetihler lütfeder misin ya Rabbi? Zaferler nasip eder misin ya Rabbi?
Ya Rabbi, o ashab-ı kiram ki senin peygamberin onların içerisindeyken, senin Habibin onların başında bir liderken Mekke'de on iki yıl boyunca zulüm gördüler, işkence gördüler, boykotlar, boykotlar gördüler ya Rabbi. Her türlü zulme maruz bırakıldılar. Paramparça edilmek istendiler ya Rabbi. Köşeye sıkıştırıldılar. Kaçacak yer arıyorlardı. Gidecek bir yerleri yokken ya Rabbi sen onlara kerem ettin, onlara acıdın. Musab bin Ümeyr'in eliyle Medine şehrini onlara hazırlattın ya Rabbi. Medine şehrini onlara hazır onlara hazırladın ya Rabbi. O zulümlerden kaç, kaçıp hicret edip huzur bulsunlar diye, imanının gereğini yerine getirebilsinler diye ya Rabbi, Medine şehrini onlara lütfetmiştin ya Rabbi. Habibinin bugünkü ümmeti de aynı zulümleri görüyor ya Rabbi. Mazlumlar aç bırakılıyor, sefil bırakılıyor, çocuklar yetim bırakılıyor, analar dul bırakılıyor, yiğitler katlediliyor, yiğitler zindanlarda çürütülüyor ya Rabbi. İçimize fitneler konmuş, ko- konmuş, herkes birbirinden kaçmaya çalışıyor ya Rabbi. Köşeye sıkıştık, gidecek bir yerimiz yok ya Rabbi. Ya Rabbi, bu ümmete de kerem eder misin? Acır mısın? Bir Musab bin Ümeyr bu ümmete de gönderir misin ya Rabbi? Medine gibi olmasa da mazlumun, garibin, yetimin kaçıp huzur bulabileceği bir yurt nasip eder misin? Lütfeder misin ya Rabbi? Ya Rabbi, o Habibinin bir Bilal'i vardı. Bilal-i Habeş radıyallahu anh. Kızgın kumlara yatırılmış, yere çakılan kazıklara eli kolu bağlanmıştı. Kamçılarla, kılıç darbeleriyle vücudu yara bere içerisinde bırakılmıştı. Koca koca kayalar gövdesinin vücudunun üzerine konmuştu. O işkencelere dayanamamış baygın düşmüştü Bilal ya Rabbi. Ya Rabbi, bu Habibinin bugünkü ümmeti de Bilal misalidir ya Rab. Siyonizm sistemleriyle elimiz kolumuz bağlandı. Küfrün kamçılarıyla zihinlerimiz kamçılanıyor, fikirlerimiz kamçılanıyor, vicdanımız kamçılanıyor, imanımız kamçılanıyor, edebimiz kamçılanıyor ya Rabbi. Faiz kayaları bu ümmetin üzerine konmuş, fuhuş kayaları konmuş. Ya Rabbi, günah molozlarının arasında biz de Bilal gibi baygın kaldık ya Rabbi. Ya Rabbi, sen o Bilal'e kerem ettin, o Bilal'e acıdın, Sıddık'ım dediğin Ebu Bekir'i lütfettin. Ebu Bekir'ini gönderdin, o müşriklerin elinden alsın, onu azat etsin diye ya Rabbi. Ya Rabbi, bu ümmete de kerem eder misin? Acır mısın? Bir Ebu Bekir de bu ümmete lütfeder misin ya Rabbi? Bir Ebu Bekir de bize gönderir misin ya Rabbi? Ya Rabbi, o Habibinin bir halifesi vardı.
Adalet timsali Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisine suikast düzenlenmiş, yere yığılmış kanlar içerisinde bana suikast düzenleyenin kim olduğunu öğrendiniz mi diye sormuştu. Kendisine suikast düzenleyenin bir Müslüman olmadığını öğrenince elhamdülillah bir Müslümanın kanına bir Müslüman girmedi demişti ya Rabbi. Ya Rabbi bugün bu ümmetin kanını döken ellerin kimler olduğunu söylemeye dilimiz varmıyor. Buna başımızı kaldırıp bakacak mecalimiz yok ya Rabbi. Ya Rabbi bu ümmete de kerem eder misin? Acır mısın? Bu ümmetin kanını durduracak adalet misali bir Ömer de bize lütfeder misin ya Rab? Bir Ömer de bize gönderir misin Allah'ım? Ya Rabbi, Ya Rabbi, eğer ki bu ümmet için bir Ebu Bekir'in yoksa, bir Musab bin Ümeyr'in yoksa, bir Ömer'in yoksa, yoksa bir Osman'ın, bir Ali'nin, yoksa ya Rabbi bir Hasan'ın, bir Hüseyin'in, bu gök kubbe niçin hala üzerimizde dimdik ayakta durur ya Rab? Deccal neyi bekler ya Rabbi? Yecüc mecüc niçin çıkmaz? Ya Rabbi, biz beceremedik. Biz imanın gereğini yerine getiremedik. İmanımızı o ashab-ı kiram gibi kavi, kuvvetli, güçlü yapamadık ya Rabbi. Beceremedik. Aciz kaldık. Ya Rabbi biz bugün rezil olmuşuz ya Rabbi. Rezil olmuşuz ya Rabbi. Öyle bir zamana, öyle bir vakte erdik ki ya Rabbi, akıllar duruyor ya Rab. Cahillerin alime itibarı yok. Alimler cahillerin elinde maskara olmuş. Büyük küçüğün büyüğe itibarı yok. Büyükler küçüğün elinde maskara olmuş. Çocukların ana babalarına itibarı yok. Anne babalar evlatların elinde ma- maskara olmuş. Kadının kocasına itibarı yok. Erkekler kadınların elinde maskara olmuş ya Rabbi. Bu nasıl bir çıkmazdır? Bu nasıl bir karanlıktır? Bu nasıl bir zulmettir? Bu nasıl bir çıkmaz sokaktır ya Rab? Akıllar durmuş ya Rabbi. Herkes psikolojik bir sorun yaşıyor ya Rab. Ya Rabbi, kerem eder misin? Acır mısın? Adım atabilecek bir aydınlık, bir kapı ihsan eder misin ya Rabbi? Bizlere de bir kapı aralar mısın ya Rabbi? Ya Rabbi, sen Rahimsin, sen Rahmansın, sen Kerimsin, sen Alimsin, sen Gafursun, sen Afusun ya Rabbi. Her şeyi bilen, işiten, görensin, gücün kudretin her şey yeter ya Rabbi.
Sen azizsin. Sen ekbersin ya Rabbi. Sen maliksin. Sen malikül mülksün. Ya Rabbi. Sen dilersen verirsin ya Rabbi. Sen basirsin. Sen semihsin. Görürsün, işitiyorsun ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere öyle bir iman ver ki, Ya Rabbi şu sinelerimize öyle bir iman ilka eyle ki ya Rabbi, imanımızı öyle bir redde ulaştır ki ya Rabbi, o imanımızla haykırabilelim ya Rabbi. O imanımızla haykırdığımız zaman mazlumun üzerindeki eller kırılsın, zalimlerin, zorbaların dizlerinin bağları çözülsün de dizleri üzerine çöksün, başları uylukların arasında kalsın, bir daha oldukları yerde kalkamazsın ya Rabbi. Ya Rabbi, o imanımızla öyle bir haykıralım ki yeryüzü sistemleri çöksün. Faiz lobileri yerin dibine bassın. Bu insanların, bu milletin içine fitne koyanların o fitnelerini kendi başlarına yıkalım ya Rabbi. Sen buna kadirsin. Sen bunu yaparsın ya Rabbi. Böyle bir imanı bu ümmete ihsan eyle ya Rabbi. Sen verebilirsin. Sen zenginsin. Sen azizsin. Sen kadirsin. Yaparsın ya Rabbi. Lütfeder misin Allah'ım? Böyle bir iman bize lütfeder misin? Biz mahcup olduk. Biz rezil olduk. Ya Rabbi bugün Lut kavminin o çirkefliğini açık bir şekilde cesaretçe sokaklarda bunu isteyenler, isteyenler gibi cesaretli olamadık biz ya Rabbi. Biz aciz kaldık. Rezil olduk ya Rabbi. Kutsiyetlerimiz ya Rabbi ayak altında çiğneniyor. Değerlerimiz, örfümüz, adetimiz beş para oldu ya Rabbi. Bu nasıl bir çıkmazdır ya Rab? Bu nasıl bir zulmettir ya Rab? Bu nasıl aşılmaz bir engeldir ya Rabbi? Ya Rabbi sen kadirsin, sen rahimsin. Bunu yaparsın ya Rabbi. Sen bu ümmete bir çıkış yolu verebilirsin ya Rabbi. Ya Rabbi eğer ki bu ümmet içerisinde şu anda yeryüzünde duası kabul olunacak tek bir kulun dahi yoksa, güneş batıdan niçin doğmaz? Kıyamet niçin kopmaz ya Rabbi? Ya Rabbi, kıyametin kendisi üzerinde kopan zümrelerden etme bizi ya Rabbi. O zümreden kılma bizi ya Rabbi. Ya Rabbi, sen kitabın Kur'an'da buyuruyorsun ki وَلَا تُخْزِنَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Onlar böyle dua ederler. Ya Rabbi, o mahşer gününde, o kıyamet gününde bizi rezil etme ya Rabbi. Bu dünyada rezil olduk. Bizi rezil etme ahirette ya Rabbi. Bizi ahirette rezil etme ya Rabbi. Amin, amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.